Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. NASA'nın uzayda mahsur kalan astronotları Butch Wilmore ve Suni Williams, uzay görevlerinin bir kez daha uzatılması ve bahara kadar geri dönmelerinin beklenmemesi nedeniyle bir kez daha sarsıldı. İki astronotun göreve gittikten 8 gün sonra dönmeleri bekleniyordu. Sosyal medyada da duruma tepki gösterilirken, astronotların yaşadıklarının 'işkence' olduğu yorumları yapıldı. Daily Mail'de yer alan habere göre NASA, yardım ekibinin bir ay daha ertelendiğini ve astronotların dönüşlerinin dünyadan ayrılmalarının üzerinden 10 ay sonra gerçekleşeceğini duyurdu. 4 kişilik bir sonraki mürettebatın Şubat ayında fırlatılması, Wilmore ve Williams'ın ay sonunda iki astronotla birlikte evlerine dönmesi planlanıyordu. Ancak yapılan son açıklamada SpaceX'in yeni kapsülü fırlatmaya hazırlamak için daha fazla zamana ihtiyacı olduğu belirtildi ve fırlatmanın en erken Mart ayı sonunda gerçekleşmesinin planlandığı bildirildi. NASA, uçuşların programa uygun şekilde gerçekleşmesi için yeni mürettebatı taşımak üzere farklı bir SpaceX kapsülü kullanmayı düşündüğünü ancak yeni kapsülü beklemeye karar verdiğini de açıkladı. Birçok sosyal medya kullanıcısı durumun dehşetine tepki göstererek gecikmeyi 'işkence' olarak nitelendirdi. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.